Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom'a bakacağım ve arkadaşlar eğer arkadaşlar 15 aboneye ulaşmazsam daha video atmayacağım. Bu açıklama videom gibi bir şey oldu yani, size öyle açıklayayım. Açıklama videom gibi bir şey oldu. Eğer 15 aboneye ulaşmazsam daha video atmayacağım. Çünkü videolarım izleniyor ama abone hiç gelmiyor. Yani hiç kimse abone olmuyor. Bu yüzden <laughs> arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Sesini full kıstım. Sebebi çok ses var. Bu yüzden eğer arkadaşlar öyle olmayacaksa lütfen yani video atmamı istemeyin. Yani bazen <laughs> öyle olabiliyor. Diyebilirsiniz çok çocuksu videolar çekiyorsun ki falan filan diyebilirsiniz tabii ki. Ama arkadaşlar çok video çekmiyorum bence. Öyle düşünüyorum tabii ki yani. Ama tabii siz bilirsiniz. Bu açıklama videom gibi bir şey gerçekten yani kötü, gerçekten çok kötü hem de. Ama arkadaşlar eğer 15 aboneye ulaşmazsam dediğim gibi şey yapmayacağım. Video atmayacağım. Bu açıklama videom. Şimdi Angela'ya geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik Angela'ya. Ve istediğim öyle benden video istemeyin ve ben gerçekten bu aralar çok bir sürü oyun yükledim. Bu hani açıklama tarzı bir şey olmasın size yani. Ben çok oyun yükledim yani, abone olun da oyunları izleyin tarzı bir şey olmasın. Sadece eskiden size dediğim <laughs> eskiden çok az hakkım vardı. Ve bu yüzden arkadaşlar hiç yapamıyordum, hani hiç atamıyordum böyle video. Yani atabiliyorum tabii ki, kendi isteğime bağlı. Ama lütfen öyle yapın. Öyle yaparsanız ben çok sevineceğim. Reklam bitince ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar reklam. Ben Angela Tom falan oynuyorum. Sizi yine eğlendiriyorum. Tabii inşallah eğleniyorsunuzdur. Fakat arkadaşlar hani bazen oluyor ya böyle hani atmazsan atma be, umurumda değil. Ama sadece hani <coughs> arkadaşlar öyle demekle olmuyor bu işler. Açıkça söyleyeyim. Şimdi bağırıyorum. Çünkü aşırı sinirlendim gerçekten arkadaşlar. Çünkü hani ne demek ya?
Ne demek ki? Ben ne demek olduğunu bilmiyorum. Ben ne demek olduğunu bilmiyorum.